Asiye Hanım, tedaviye başlamadan önceki yürüyüşünüzü rica etsek bize gösterir misiniz?
Tabii ki gösteririm.
Yürüyüşünüz çok zordu.
Tamam mı?
Şu an nasıl yürüyoruz?
Ee, şu anda çok şükür dik yürüyorum.
Rahatsınız. Peki, geldiğinizde merdiven iniş çıkışlarda sorun yaşıyorum demiştiniz.
Yaşıyordum, evet.
Şu an o sorun...
Yani bir nevi kalktım. Yok yani.
Hı hı. Peki gösterir misiniz bize?
Çok. Gösteririm tabii. Gösteririm. Bakın. Bunları çıkamıyorum böyle. Şimdi bile çıkıyorum. Hakikaten çıkamıyorum, biliyor musun?
Şu an rahat çıkıyorsunuz.
Yani çok, evet. Yani ve iniyorum. Evet. Evet. Çok şükür hocam. Allah razı olsun. Tedavisiyle beni biraz hayata döndürdü.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim canım benim.
Asiye Hanım'ın dizlerine kemik iliği kök hücre, egzozom ve matrix jel tedavisi yapmıştık. Bugün kontrolüne geldi. Kendisi iki kez Belfıtığı ameliyatı olmuş. İkinci ameliyatınız bir yıl önceydi değil mi?
Evet.
Fakat şu an bel ağrıları devam ettiği için belinden de tedaviye başladık.
Evet. Çok şikayetçi. Evet, tedavi.
Asiye Hanım, bu tedavilere başlamadan önce ilk geldiğinizde nasıldınız? Anlatır mısınız bize?
Anlatırım tabii. İlk geldiğim, ben normal şeyde dizimden yürüyemiyordum, şişiyordu, çok ağrıyordu. E, kaç doktora gittim. E, en sonunda bana ameliyat dediler ama eşim doktorumuzu televizyondan izledi, gördü ve e, eşim getirdi beni ve yani ilk e, seanstan sonra ayağımda hafiflik hissettim. Merdiven çıkamıyordum. Oturup kalkamıyordum, eğilemiyordum. Onun için yani e, şimdi çok şükür onları atlattım. Bugün üçüncü seans oldu.
Bugün belinize tedavi yaptık.
İyi, yok dizime oldu. Şimdi bir de belim ameliyat oldum.
Hı hı.
E, ikinci e, bir ameliyatım on iki sene önceydi. Doktorumuz e, on iki altı tane vida takıldı bel kaymasından. Ama ikinci ameliyatım bel daralması, fıtık ve kireçlenme vardı. Ama ben bir senedir benim sosyal hayatım bitti. Yani hareket edemiyorum, yürüyemiyorum, ağrılarımdan yatıp kalkamıyorum. Şimdi onun tedavisini de hocam başladı. Ee, on beş gün önce başladı belime ve şu anda yani on beş gün önce yaptığı tedavi bana çok iyi geldi. Ağrım vardı, ağrım hafifledi. Bugün ikinci seansını yaptı. Ee, bakalım bundan sonra inşallah iyi olacağım. Yani hocamdan Allah razı olsun. İyi ki eşim görmüş televizyonda getirmiş beni. Çok teşekkür ediyorum. Yani rahatım. Allah'ıma binlerce hamdolsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.